Merhaba arkadaşlar. Bu hafta biraz daha enerjik bir akış yapalım istiyorum. Çünkü hep meditasyonlar yaptık. Bununla ilgili bilgiler verdim ya da sırt, kol, bel ağrıları için videolar çekmiştim. Ama birazcık da hareketli akış istiyoruz diyenler var. O yüzden bugün sizlere ejderha akışını vereceğim. En başta yavaşça öğreteceğim. Daha sonra hızlı bir şekilde akacağız. Hazırsak bütün ejderhalar matın başına gelsin. Öncelikle sağ bacağını karnına doğru çek ve hop geriye gönderirken ejderhanın iki kolunu da yana doğru aç. Ve ejderha hop yere konsun. Sonra iki elini birden sol ayağının içine doğru bas. Ve burada bir şınav çek. Sonra sağ el yerde, sol eli yukarı aç. İstersen eli takip etsin başın. Hop geriye doğru açıl ve iki el yerde. Şimdi sol ayağı yukarı gönder. Hatta geriye de düşürebilirsin. Ve daha sonra iki elini arasına geri gelsin. Ve ejderhamız soldan sağa doğru hop istediği gibi yön değiştiriyor. Şimdi iki el tekrardan yerde. Bu sefer sol eli yere koy ve sağ kolu yukarı doğru aç. Hatta geriye doğru gönder. Ve buradan geri gelsin. İki el yerde ve sağ ayağı kaldır yukarı doğru. Hatta geriye doğru da gönderebilirsin. Çek karna doğru ve gönder sol tarafa. Sağ elin üstünde hop geriye doğru açıl. Ve buradan gel iki elin üstüne. Ve sağ ayağı çek karnına doğru, gönder yukarı tekrar. Ve gelsin iki elin arasına. Ve buradan iki elini hop yukarı kaldırırken ortada bük, sıkıştır kürek kemiklerini. İstersen yukarı doğru bak. Ve şimdi tekrar iki el yerde. Ve gel sağ ayağın hop üstüne. Denge açılsın, ejderhalar yanlara. Ve şimdi ejderha geri konuyor, kapan. Ve nefes alırken istediğin şekilde doğrul. Şimdi sol tarafa doğru bir kere daha gösteriyorum. Bu yüzden sol ayağını kaldır. Yukarı. Hop geri gönderirken aç kollarını iki yana. Ve gelsin ayak yere. İki kolunu sağ ayağının içine bas ve burada bir şınav.
Ve sol el yerde, sağ eli yukarı kaldır, hop hatta geriye gönder. Ve tekrar gelsin el yere ve sağ ayağını hop yukarı gönder. Ve tekrardan iki elin arasına gelsin ve hop istersen bu sefer ejderha sağdan sola bu şekilde akıyor ve iki elimiz yerde. Şimdi sağ eli bas yere, solu yukarı kaldırırken hop bakabiliyorsan geriye doğru açıl. Ve yine iki elin yerde ve buradan lunge'a doğru hop doğrulurken kollar yukarı. Ortada kır dirsekleri hop kürek kemikleri yaklaşsın. Ve başta yukarı. Ve şimdi iki el tekrardan yere. Ve sol ayağını da kaldır yukarı. Çek göğsüne doğru. Gönder sağ tarafa ve sağ elin üstünde hop dön açıl. Ve şimdi iki el yerde. Şimdi hiç ayağını yere koymadan çek göğsüne. Gönder yukarı. Ve iki elin arasına geri gelsin. Burada sol ayak üstünde hop. Dengeye kalkarken iki yana doğru açılsın ejderhalar. Ve sonra geri konsun. Küçül. Ve nefes alırken istediğin gibi doğrul. Ve hazır mıyız ejderhalar sağdan sola akmaya? Hadi bu sefer beklemeden akalım bir sefer. Sağ ayağı kaldır, hop açılırken bas sağ ayağını yere. İki el yere gelsin, bir şınav çek. Sağ elin yerde, solu yukarı gönderirken hop geri doğru aç. Ve tekrar iki elin yerde. Solu yukarı gönder ve tekrar iki elin arasına gelsin. Kocaman bir daireyle ben soldan sağa geldim ve sol eli yere bastım ve sağı hop açtım. Ve tekrar iki el yerde. Buradan lunge'a kalkıyorum ve gönder kolları yukarı hop büyük. İki el yerde ve sağa gönder yukarı. Çek göğse. Hop sol tarafa ve açıl. Terse. Gel. Çek göğsüne. Yukarı gönder yine sağa ve iki elin arasına gelsin ve hop kalk. Açıl ve kapan. Ve doğru.
Hazırsanız son bir kez daha akacağız, bu sefer sol taraf için. Kaldır, çek bakalım göğse, sol bacağı. Geriye doğru gönder. Aç kolları da ve sol ayak yere bassın. İki kolun sağ ayağının içine bas. Bir şınav. Ve sol elin yerde, sağ yukarı gönder, açıl. Ve tekrar iki elin yerde. Sağ ayağı hop kaldır yukarı. Ve iki elin arasına geri gelsin. Bu sefer aşağıdan dolaşmak istiyor benim ejderham buraya geldi. Sağ elim yerde, bu sefer solu açtım. Yukarı. İki el yerde. Sol ayak üstünde hop lança kalkarken büyük dirsekleri yukarı bak. İki el yere gelsin. Sol ayağını gönder yukarı. Çek göğsüne ve gönder sağ tarafa. Sol elin üstünde hop geriye açıl. Ve iki el tekrar yere. Ayağı hiç yere değdirmeden çek göğsüne. Yukarı gönder. Ve iki elin arasına geri gelsin. Ve sol ayak üstünde dengede ejderhalar açılıyor. Açıldık ve kapan. Şimdi istediğin hızda kalk. Al bir nefes, kollar yukarı. Ve ver ortada namaste. Bir iki nefes dinle nefesinin ritmini. Nasıl, nabızlar yükseldi mi? Bu çok eğlenceli bir akıştır. İstediğiniz kadar tekrar yapabilirsiniz. Tekrardan başka akışlarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar kanalıma bekliyorum. Görüşürüz.